Yeah, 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 yeah. Hava kapalı ama akalım. Arabaya bindim yürü bakalım. Tabi radyomuzda yine deme takalım. Bir kez olsun bizi çalmadın adamım. Hava kapalı ama akalım. Arabaya bindim yürü bakalım. Tabi radyomuzda yine deme takalım Bir kez olsun bizi çalmadın adamım no. Baba çal bizi çal, çal. Bizi de bir çal Orman kanunları dedik DJ kardeş seçip al Biraz bal tarçın zencefil Ya da zerde çal Hızlı gecelerde lakabımız kara gergedan <laughs> Bunlara sende Ceryan yine gidik bro güzel bahçe kerbela Kerbela Ye yeah, tamam geldi yazdım an be an Biz sizin ciddiye çalmadılar radyolarda lan Çalılar. Ben susmam devam Go. Herkes kan revan kan. Görse beni helal derdi Nelson Mandela Vursun şeker gibi şokola marmelat Yum. Bir lokmadan bozma seni hadi al ye bak Hava kapalı Go. ama akalım Go. Arabaya bindim yürü bakalım Tabi radyomuzda yine deme takalım Bir kez olsun bizi çalmadın adamım Akılda kalır Tipim havalı Bu gecede hızlı takılmacalı Beni yakalarsan sakın acıma canım Derin olsun boğulmam açıl adamım Konuşulur rapileri geri, geri. Kelimenin sana geri verir. ferro. Belineli baba gibi serin. Kanım. Bu gece de bana geli verin. Canım. Çıkın bana geli verin. Bugün hava serin dedim dibine geç. Hadi şöminenin. O Sıcak oldu dedi gibi nelin. So, Spotu da açar emin Eski okul dedi adım Mihriban. Minimal. Seviyorum hem silim mini Türkçe rapte yeni nesil biri var. Dedi büyük olsun seviyorum minimal. B dedim helal sana bu nasıl bir kibar Bil. Çıkaracağız bu iş meselesi itibar Bil. Ki çalacağız kuku eselesi iltifat Art. Dedi kaydet beni sms'e gir bir bak Art. Dedim bak can paso bana sar can Yok ya kardeşime dedim kurtar beni berk can Geldi aldı beni arka fonda derman Ankara'ya selam kardeşimdir Sercan Hava kapalı Huf. ama akalım. Arabaya bindim yürü bakalım Tabi radyomuzda yine deme takalım Bir kez olsun bizi çalmadın adamım Akılda kalır tipim havalı Bu gecede hızlı takılmacalı Beni yakalarsan sakın acıma canım Dirin olsun boğulmam açıl adamım